Of ya, bugün ne yapsam, canım da çok sıkılıyor. Kızım hadi kahvaltıya gel. Ah, annem kahvaltıya çağırıyor. Hemen gideyim. Efendim anne, efendim anneciğim. Hadi kızım otur, kahvaltı yapıyoruz. Tamam anneciğim. Uy. Hemen oturayım. Ben de uy geleyim. Uy, sandalyeyi düşürdüm ya. Kızım hadi babanı çağır. Hadi gelsene Duman. Nerede kaldı? Yemek hazır. Of ya. Neyse tamam, geliyorum. Neyse biz yemeği yiyelim. Yemek yedikten sonra. Anne ya bir şey diyeceğim. Uy, camda beyaz bir şeyler var. Bir dışarı çıkıp bakabilir miyim? Kar mı yağdı acaba? Çok merak ediyorum. Tamam kızım bakabilirsin. Hemen dışarı çıkayım. Ay kaldım kaldım kaldım. İnanmıyorum. Kar yağmış. Aa, çok eğlenceli. Kardeşlerimi de çağırıyorum. Kardeşlerim buraya gelin. Kar yağmış. Hadi gelsenize. Kar mı yağmış? Aa, kar yağmış. Kar topu savaşı. Aa! Bana atmak yok. Tamam mı? Aa, kar topları çok güzel. <laughs> İnanmıyorum. Ay, çok eğlenceli ya. Ay içine batıyorum. <laughs> İçine batıyorum. İnanmıyorum. Çok eğlenceli. Ay ay düştüm düştüm düştüm. Aa, çok eğlenceli ya. <laughs> Ya bir şey diyeceğim. Annemle babamı da mı çağırsak? Hadi beni gömün. Gömüldüm. Ay düştüm. Ey, yüzüm dondu. Ben gidiyorum ya. Gözüm vazgeçtim. Ya çok eğlenceli. Ay düştüm. Hakikaten haklısın Dişlek. Annemle babamı çağıralım. Anne, baba. Ne oldu kızım efendim? Uy, kar çok varmış. Ay düştüremiyorum ayakta. Uf, çok buz varmış. Hadi Duman sen de gel. Ya beni de düşürdün baba ya. Ay, özür dilerim, herkesi düşürdüm ya. Ya bir şey diyeceğim ya. Bayağı bir kar yağmış mı? Evet, bu karla oynamak için çok güzel bir zaman. Aa! Kar yağmış. Kar topu savaşı. İ. İ. Niye bana kar topu atıyorsun? Baba ya. Düştü ya. Ya. Evet. Düşüyorum yahu. Gerçekten kar yağmış. Vallahi kar çok güzel ya. Kara bayılıyorum. Uhu.
Huu. Huu, çok eğleniyorum ya. Çok eğlenceli kar. Kar o kadar eğlenceli ki. Çok eğleniyorum ben. Oh, oh, ka- Oy. Oley! Çok eğlenceli. Oley, oley. Oley, çok eğlenceli. Oo, ay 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 kayıyorum ay ya ben de kayıyorum ay yine kayıyorum. Ay çok eğlenceli ama. Aa, altıma ne olmuş? Ayaklarıma kar yapışmış. Ayaklarıma kar yapışmış ya. Ben ben eve ben eve gitmiyorum. Ben eve gidiyorum. Her yerime kar bulaşmış. Ya git ay kar bulaşmış ya benim ya benim altıma hiç bulaşmamış. Vallahi. Ya benim her yerim kar dolu. Ya benim her yerim kar dolu ya. Altımdan da kar çıktı ya. Altıma kar gelmiş. Altıma kar gelmiş ya. Hmm, gidiyorum ben. Bunun ayağına da yapışmış. Ay ay imdat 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 aman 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 imdat imdat. İmdat ay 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 bir an. Ben buraya gireceğim. <laughs> Ben girdim de ben buradan nasıl geri çıkacağım şimdi? Dur yap yap ben sana yardımcı olacağım. Aynen ben de oy bir şey diyeceğim ya ben de battım. Ben batmıyorum. Ay ben de battım. Ben batmam merak etmeyin. Ay ben de battım. He abla yardım et. Abla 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 yardım etsene abla. Ben çıkmadım. Abla yardım et ya. Nasıl girdiniz hepiniz bir anda buraya ya? Çık. Çıkın çıkın çıkın. Çıkın tavuk. Ay neyse hadi gidin gidin siz eve siz eve gidin. Ya niye biz eve gidiyorlar? Siz çok yaramazlık yapıyorsunuz. Aa kar mı yağıyor abla? Hayır kar birazcık yağdı. Birazcık ama bakın çok değil birazcık. Hmm, kar yağıyor. Hayır kardeşim kar yağıyor. Kar yağıyor. Hayır kar yağmıyor. Sana onu söyleyeceğim. Kar yağmıyor. Neyse çok eğlenceliydi. Çok eğlenceli. Çok sevdim ben. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay. Bu arada bu videoların da devam, mini videoların devam gelmesini istiyorsanız bu arada yine like atın. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.